Merhabalar sevgili çocuklar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uzunluk ölçme konumuzun ikinci videosuna karşınızdayız. Bu videomuzda sizinle birlikte uzunluk ölçme ile ilgili problemler çözeceğiz. Şimdi sizler hemen videomuzu durduruyorsunuz ve kağıt kalemlerinizi hazırlıyorsunuz. Ve bizlerle birlikte problemleri çözerek siz de güzel bir konu tekrarı yapmış oluyorsunuz. Evet, sizler de hazırlandıysanız şimdi birlikte problemlerimizi çözebiliriz. Hemen ilk problemimize bakalım. Hakan, Cansu, Mert ve Ayça adlı 4 arkadaşın sırasıyla birbirleri arasındaki boy farkları 5'er santimetredir. Buna göre Hakan ile Ayça'nın boy uzunlukları arasında kaç milimetre fark vardır? Şimdi sırasıyla dediğine göre biz bunların isimlerinin baş harflerine göre kodlayabiliriz. Yani Hakan, Cansu, Mert ve Ayça. Şimdi sırasıyla bunların aralarında 5'er santim varmış. Yani 5 santim, 5 santim ve 5 santim. Gördüğünüz gibi hepsinin aralarında 5'er santim var. Şimdi bize diyor ki Hakan ile Ayça'nın boylarının arasındaki farkı ama milimetre cinsinden soruyor. Şimdi biz şuradan gördüğümüz gibi Hakan'la Ayça'nın arasında zaten 15 santimetre fark var. Biz bunu milimetre cinsinden yazacağız. Biz biliyorduk ki 1 santimetre 10 milimetreydi. O zaman 15 santimetrede 150 milimetre. Yani Hakan'la Ayça'nın arasında 150 milimetre fark olmuş olur. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Sınıfın boyunu Ahmet elindeki ölçü aracı ile 4 seferde, Sena ile ise 32 seferde ölçüyor. Sınıfın boyu 8 metre olduğuna göre Ahmet'in ölçüm aracı ile Sena'nın ölçüm aracı arasında fark kaç santimetredir? Şimdi sınıfın boyunu şöyle çizdiğimizde burasının 8 metre olduğunu biliyoruz. Şimdi Ahmet elindeki araçla 4 seferde ölçtüğüne göre 8'i 4'e bölersek Ahmet'in elinde 2 metrelik bir ölçüm aracı vardır. Şimdi Sena'nın da ise 32 seferde ölçüyor. Şimdi 32 sefere bunu ayarlayabilmem için önce metremi santimetreye çevireyim. Daha rahat bir ölçüm aracı olur benim için. 8 metremi şöyle 800 santimetre yaptım. Şimdi 800'ü de 32'ye böleceğim. 8'in içinde 32 yok. 80'in içinde 32 3 defa desem 96 olur. 2 defa. 2 kere 32 64. Burası 160. 160'da 32 5 sefer.
Burası 0. Yani Sena'da da 25 santimetrelik bir ölçüm aracı varmış. Ne demiş? Ahmet'in ölçüm aracı ile Sena'nın ölçüm aracı arasındaki fark kaç santimetredir? Bununki 2 metreydi. Bununki santimetreydi. Şimdi metreden santimetreyi çıkaramayacağıma göre hemen metreyi santimetre cinsinden yazacağım. 2 metre 200 santimetredir. 25 de bununkiydi. Bu 25'i bundan çıkartırsam aralarındaki fark 175 santimetre olur. Evet. Hemen gelelim 3. problemimize. İstanbul Eskişehir arası 302 kilometredir. Eskişehir Ankara arası 243 kilometredir. İstanbul'dan Ankara'ya sonra da Eskişehir'e uğrayarak gidip gelen bir kişi kaç kilometre yol gitmiş olur? Şimdi şöyle yapalım. Burası İstanbul. Şurası Eskişehir. Burası da Ankara. Şimdi biliyoruz ki İstanbul Eskişehir arası 302 kilometre. Hemen burayı renklendirelim. Şöyle. 302. Eskişehir Ankara arası da 243. Şimdi bize diyor ki İstanbul'dan Ankara'ya, yani İstanbul'dan önce Ankara'ya gidecek. Yani 302 artı 243 yapmış. Sonra da Eskişehir'e geri uğrayarak, Eskişehir'e uğrayarak gidip gelen bir kişi. Yani demek ki buradan Ankara'dan bir kere daha geliyor Eskişehir'e uğrayarak gidip gelen. Peki acaba burada İstanbul'a geri mi geliyor? İstanbul'dan Ankara'ya, sonra da Eskişehir'e uğrayarak gidip gelen. Demek ki Eskişehir'de kalıyor. Evet, şimdi bunları toplayalım. 2, 3 daha 5, 3 daha 8, 0, 4 daha 4, 4 daha 8, 3, 2 daha 5, 2 daha 7. Demek ki bu kişi ne kadar yol yapmış? 788 kilometre. Hemen dördüncü sorumuza geçelim. Bir rafın genişliği 3 metredir. Bu rafa 25 santim genişliğinde yan yana kaç kutu sığar? Yani şu şekilde soruyor bize. Şöyle bir rafımız var. 3 metre. Bize şu şekilde 25 santimetre. Ne yapmamız lazım? 3 metreyi 25 santimetreye böleceğiz. Ama 3 metreyi biz önce şöyle bir santimetreye çevirelim. 300'ü de 25'e bölersek, şimdi 100 olsaydı 25'e bölseydim 4 taneydi. 3 katı olduğu için 12 kutu sığar. İsterseniz 300'ü 25'e de normal yollardan da bölebiliriz. Hemen gelelim 5. problemimize. Kalemimizi değiştirelim. Biraz daha renkli olsun. Pelin 5 kalemi ucuca eklediğinde boyu 1 metre oluyor. Sınıfta toplam 655 kalem vardır. Pelin tüm kalemleri ucuca eklediğinde boyu kaç metre olur? Bütün kalemler aynı boydadır diye de ek bir bilgi vermiş. Şimdi 5 tane kalemi ucuca eklediğinde 1 metre oluyormuş. O zaman 655 tane kalemim var. Şimdi yani 5 tanesi 1 metre oluyor. O zaman ben bu 655'i 5'e bölerim. 6'nın içinde 5, bir defa, bir defa 5, 5, 1, 5 aşağı geldi 15. 15'te 5, 3 defa, 3 kere 5, 15, 5 aşağıya geldi. 5'te 5, bir defa çıktı 131. Şimdi 5 tane kalem 1 metre yapıyordu. Biz bunları beşerli beşerli grupladığımızı varsayarsak 5 tanesi 1 metre ise 655 tanesi de 131 metre yapar. Bu kadar basit. Evet sevgili çocuklar, hemen problemlerimizi çözmeye devam edelim. Şimdi 320 kilometrelik yolu 4 saatte giden araç 1680 kilometreyi kaç saatte gider? Şimdi önce 320 kilometreyi 4 saatte gidiyorsa bu aracın hızını bulmamız lazım. 320'yi 4'e bölersem 32'de 4 8 defa 0. Bunu da buraya alırsam bu arabanın hızı 80 kilometreymiş. Bize diyor ki 1680 kilometreyi diyor. O zaman ne yapacağız? 1680'i 80'e böleceğiz. Bu sıfır bu sıfırı götürür. 16'da 8, 8 2 defa 2 kere 8. 16, 8 aşağı indi. 8'in içinde 8 bir defa 0. Yani 80 kilometre bölü saat hızla giden araba 1680 kilometrelik yolu 21 saatte alır. Evet. Hemen geldik yeni sorumuza. 150 santimetrelik kumaştan bir gömlek dikilmektedir. 9 metrelik kumaşın tamamından dikilen gömlekler tanesi 80 TL'den satılıyor. Bu satıştan ele geçen para kaç TL'dir? Şimdi 150 santimetreden bir gömlek çıkıyormuş. Biz 9 metrelik kumaşımız varmış. Önce 9 metreyi bir santimetreye çevirelim. 900 santimetre. Şimdi bu 900 santimetreden de ne kadar gömlek çıkacağını bulalım. Yani 900 bölü 150. Sıfırlar gitti. 9'da 15 yok. 90'da 15. 6 tane mi? Evet, 6 tane. 0. Kaç tane gömleğimiz var? 6 tane. Gömleklerin tanesini ne kadardan satıyoruz? 80 liradan. 80 çarpı 6 Biz bu gömleklerden 480 TL elde etmiş oluruz. Evet. Hemen yeni problemimize gelelim. Serkan'ın boyu Doğan'dan 70 mm daha kısadır. Doğan'ın boyu ise Caner'in boyundan 40 mm daha kısadır. Caner'in boyu 198 cm olduğuna göre Serkan'ın boyu kaç santimetredir? Hemen bunları isimlerinden kodlayalım. Serkan, Doğan ve Caner. Şimdi ne diyor? Serkan'ın boyu Doğan'dan 70 milimetre. Şimdi burada santimetre olduğuna göre ben bu milimetreyi önce bir santimetreye çevireyim. 70 milimetre, bildiğiniz gibi 10 milimetre 1 santimetreydi. 70 milimetre 7 santimetre. Yani aslında Serkan Doğan'dan 7 santimetre kısaymış. O zaman şöyle yapacağız. Eksi 7. Doğan'ın boyu da Caner'den 40 milimetre. 40 milimetre de 4 santimetre yapar. Doğan da Caner'den 4 santimetre kısaymış. Şöyle yaptık. Oldu. Şimdi Caner'in boyu 198 santimetre. 198. Bize kimi soruyor? Serkan'ı en baştaki. Şimdi çıkara çıkara geleceğiz. 198'den 4'ü çıkardık. Doğan'ın boyu 194 santimetre. Bundan da 7 çıkartırsak o zaman Serkan'ın boyu 187 santimetre olur. Hemen yeni problemimize geçelim. Yeni problemimize de yeni bir rengimizle geçelim. 8 kilometrelik yolun önce 2 kilometre 420 metresini, daha sonra da 1 kilometre 696 metresini yürüyen Alp'in daha yürüyeceği kaç metre yolu kalmıştır? Şimdi bize en son metre olarak söylediği için şu kilometreleri biz hep metreye çevirelim. Zaten bunların yanında da metreleri var. Şimdi yolumuz 8 kilometre. Ben biliyorum 1 kilometre 1000 metreydi. O zaman 8 kilometre 8000 metre. Şimdi önce 2 kilometre 420 metresini yürümüş. 2 kilometre 2000 metre. 420 de elimde var. 2420 metre. Daha sonra 1 kilometre 696 metre. Yani 1 kilometre 1000 metre. 1696 1696 metresini yürümüş. Evet, şimdi 6, 11, elde 1, 10, bir daha 11, elde 1, 3, bir daha 4. Yani Alp aslında yolun 4116 metresini yürümüş. Bunun toplam 8000 metre yolu vardı.
Bu yürüdüğünü çıkartırsam 0'dan 6 çıkmaz. Yana gittik kimse yok, yana gittik kimse yok. Şuradan bir tane binliği aldım. Vere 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 geldim. Burası 10 oldu. 10'dan 6 çıktı 4. Buradan bir tane verdik 9 kaldı. 9'dan 1 çıktı 8. Buradan bir tane verdik 9'dan 1 çıktı 8. 7'den 4 çıktı 3. Yani Alp'in daha 3884 metre yürüyecek yolu varmış. Evet, son problemimize de gelelim. Cemre'nin bir adımı 80 santimetredir. Cemre'nin 5 adımda ölçtüğü uzunluğu Kemal 4 adımda ölçüyor. Kemal'in bir adımı kaç metredir? Şimdi Cemre'nin 81 adımı 80 santim ve Cemre 5 adımda ölçüyor. Yani 80 çarpı 5 ölçülen yer 400 santimetre. Kemal burayı 4 adımda ölçüyor. 4'e bölersem Kemal'in bir adımı 100 santimetre. Kemal'in bir adımı kaç metredir diyor. Kemal'in bir adımı 100 santimetreydi. O da eşittir 1 metre. Evet, gördüğünüz gibi çocuklar uzunluk ölçme ile alakalı problemlerimizi de bu şekilde bitirmiş olduk. Halen daha kanalımıza abone olmayanlar varsa lütfen hemen abone olsunlar ve videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Zil tuşuna basarak lütfen bildirimleri açın. Videolardan ilk önce sizler haberdar olmuş olursunuz. Beğenilerinizi de lütfen unutmayın. Yorumlarınızı lütfen unutmayın. Çözemediğiniz olan sorularınızı ya da bu konuda bu problemlerden anlamadığınız yerleri lütfen yorum olarak ekleyin. Hemen size kısa bir sürede geri dönüş sağlayacağım ben de. Videolarımızı, kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Daha üst sıralarda görünerek sizler gibi birçok arkadaşımızın da bu videolardan yararlanmasını sağlayabilirsiniz. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hemen tekrar edeyim. Zil tuşuna basmayı da unutmayın. Bunlarla birlikte tabii ki de lütfen EBA TV'yi izlemeyi, öğretmenlerinizin EBA üzerinden göndermiş olduğu ödevleri de lütfen unutmayın. Videolarımız, matematik konularının tekrar edildiği videolarımız devam edecek. Serimizin yeni videoları yakında sizlerle birlikte olacak. Bunun haricinde yine kanalımızda Türkçe dil bilgisi konularının tekrarlarının yapıldığı ve fen bilimleri konularının tekrarlarının yapıldığı videolarımız da sizlerle birlikte olacak. Bizleri izlemeye devam edin. Bizleri takip etmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Lütfen uzaktan eğitimi en iyi şekilde değerlendirmiş olalım. Kendinize tekrar iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi seyirler.